Hocam 13 yaşındayım. Arkadaşlarım arasında şeytanın Allah'la ilişkisini konuşuyorduk. Şeytan Allah'a inanıyor ama İslam'a inanıyor mu? Güzel bir soru ama. Çok güzel, tebrik ederim. Allah'a inanıyor, yani Allah'ın var olduğunu kabul ediyor. Ama Allah'a teslim olamıyor yani. Allah'a şart koşuyor. Şöyle olursa kabul ederim, böyle olursa etmem. İşte bu da şirk oluyor. Kendisini tanrılaştırmış oluyor. Mesela şimdi bu Tuğrul kardeşimiz öğretmen ne dese ki, hocam imtihanda şu soruyu sorarsan cevaplandırırım, yoksa cevaplandırmam. Öğretmen nedir? Sen mi öğretmensin, ben mi öğretmenim dedi, değil mi? Ne biçim laftır ya, böyle şey mi olur? İşte orada da şöyle olursa kabul ederim, böyle olursa kabul etmem derse şeytan Allah'a karşı ne olur? Sen misin Allah, ben miyim? Bir dakika. İlah kim? İşte kendi nefsini şirk koşmuş olur.